Gazeteci İsmail Saymaz, meslektaşı İbrahim Haskoloğlu'nun bahsettiği hackerların kendi bilgilerini de çaldığını duyurdu. Haskoloğlu'nun tutuklanmasına giden süreci eleştiren Saymaz yetkililere dört soru sordu. Bugün yayımlanan yazısında Haskoloğlu'nun bahsettiği hackerların kendi bilgilerini de ele geçirdiğini duyuran Saymaz şunları kaydetti. on üç Nisan sabahı uyandığımda her zamanki gibi cep telefonumu açtım. Gelen aramalar ve mesajlara baktım. Biri çok dikkat çekiciydi. Gazeteci İbrahim Haskoloğlu tarafından saat altı otuz altıda gönderilmişti. Mesaj şöyleydi. Size bilgi vermek istedim. Bana üç ay önce hacker grubu ulaştı ve ellerinde devlete ait birçok bilginin olduğunu söyledi. Yetkililere ilettim ancak adım atılmadı. Dün bazı sitelerde paylaşımlar üzerine başımdan geçeni anlattım. Hacker grubu sizinle ilgili veriler paylaşmıştı. Haskoloğlu ekran görseli yollamıştı. Görselde iş yeri sicil numaram, Halk T V'nin adresi, sigorta kodum ve Ekim iki bin yirmi birde aldığım maaş yazılıydı. Bilgi verdiği için Haskoloğlu'na teşekkür ettim. Şunları yazdı. Bilgilerin yayılmaması için İletişim Başkanlığı'na, İçişlerine ve MİT'e resmi olarak gönderdim. Kimse umursamadı. Başımdan geçenleri anlattım diye soruşturma açmışlar. FETÖ'cülükle suçluyorlar. E-Devlet'in hacklendiğini düşünmüyorum ancak büyük veri sızdırılmış. Çok garip bir durum. Gerçekten çok garip. Daha garibi Haskoloğlu'nun mesajdan iki gün sonra gece yarısı evden alınıp kişisel verileri hukuka aykırı şekilde ele geçirmek ve yaymaktan tutuklanması oldu. Yazının ilerleyen bölümlerinde Haskoloğlu'nun dün ortaya çıkan ifadesinden bazı bölümler paylaşan Saymaz, gazetecilerin yalnızca halkı bilgilendirmekle savcılığa değil okuyucuya karşı sorumlu olduğunu söyledi. Gazeteciyi bilgi ve belgelerin gerçek ve doğru oluşu ilgilendirir. Gazetecilerin haber kaynakları suçlulardan da oluşabilir. Onun suçlularla kurduğu ilişki suç olarak yorumlanamaz değerlendirmesi yapan Saymaz şöyle devam etti. Üstelik Haskoloğlu görevi olmadığı halde kamu organlarını, bürokrat ve siyasetçileri bilgilendirdiğini ifade ediyor. Savcılık Haskoloğlu'nun ifşa ettiği sızmayı tespit edip sorumluları yakalayacağına skandalı duyuran gazeteciyi tutukluyor. Erdoğan ve Fidan dahil olmak üzere hem benim hem de milyonlarca vatandaşın gizli kalması gereken bilgilerini koruyamayanlar beceriksizliklerini gazeteciyi içeri atarak örtbas etmek istiyor. Bilgileri ele geçirilen bir gazeteci olarak şu soruların yanıtlarını merak ediyorum. Sigorta sicilime ve maaş bilgime kim nasıl ulaşabildi? Başka hangi verileri ele geçirdiler? Kaç milyon insana dair ellerinde bilgi var? Kimse hesap vermeyecek mi?